Üf, canım sıkıldı ya.
Selamlar arkadaşlar.
Valla
Sıkılmasın, Fall Guys'ta birinci olacağız çünkü.
<laughs>
<laughs>
Siktir.
Olay. <laughs>
Hadi hadi güveniyorum ben bize. Hadi.
Ben de hocam.
Hadi.
Ağzına edim aşağı düştüm. Allah. Hocam vurun beni.
Aa, şu an birinciyim.
Abi o kadar çırpındım aşağı düştüm.
Bir şey olmaz Tuna. Biraz önce de çırpındık, yenildik.
Neden acaba?
Çırpınmadın sen. Sen nasıl çırpındın? Sıfır, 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 sıfırla geziyor, geçiyordun.
Çubuklara dikkat.
Çırpındık diyor bir de ya.
Furkan. Bu dediğim beni üzer.
Bir de çırpındık diyor.
Ananı avradı.
Şaka gibi bir de çırpındık diyor.
Beyler geçmişte kalmış.
Furkan çırpındık.
Şu oyuna odaklanalım.
Olmaz. Bitirdim.
Tuna tam arkandayım. Ya siktir, sen nasıl bitiriyorsun?
Bak Furkan, ahlaksızlık yapma evlat.
Çok severim ahlaksız olmayı.
<laughs>
Hep beraber olalım. Bitirdin mi sen?
Rıza babam.
Cidden bitirdin mi?
Da ne bitireceğim?
<chuckles> Zaten imkansız bir şeydi.
Ananı kafamı şeye çarptım. O ne lan? Ya bak ananı.
Bitirdim. Biraz geç kaldım ama olsun.
Ben de bitirdim.
Helal. İnşallah geçmiş. Helal lan bize, geçmişiz.
on puan aldım.
Helal lan valla.
Bir Okan mı bitiremedi?
Öyle bir şey yok hocam.
Bir Okan bitiremedi. <laughs> Öyle bir şey yok ya.
Oğlum tek grup mu elendi? Lan iki kişi elenmiş lan, ondan geçtik herhalde.
Muhtemelen. Yoksa Okan'ın yüzünden geçemeyecek.
Aynen.
Bir de
Şaşırmadım. Ana biz... Ha tamam.
Ne oldu?
Diğeri gelseydi o çok kötüydü. Hiç oynamadık. Siz bilmiyorsunuz. Kazanamadık.
Sen biliyor musun?
Ben şeyden eee Elraenn'i izlerken görmüştüm.
Oğlum izle. Tamam yani izlerken gördün de oynamadın ama.
Yo oynamadım da. Aynen mantığı biliyorum.
Çok kolay la bu. Okan bak çok çok kısa Okan.
Aa harita çok kısa. Dikkat edin. Şeye dikkat edin. Yerdeki oklara bak. Yere atmasın sizi.
Okan çok hızlı.
Sağ veya soldan gidin kanka.
Zıplamak bunu şey yapıyor mu?
Asiktir. Yok zıpla, zıplamakla geçemiyor.
Hızlandırmıyor. Bunlar niye zıplıyor amına koyayım? Bunlar niye?
Ağzına sıçayım.
Kanka psikolojik.
Senin çubuk gibi. Lan açılsan ağzına sıçtım kapısı.
Ya hocam.
Çok geri kaldım ya.
Oha!
Çok geri kaldım ya.
Lan nereye düştü?
Ge- geçtim ben on yedi puanla. Ok Tuna şey oldu artık.
Hayır, tam ucunda
<chuckles>
Kanka
kaldım.
Ya siktir ne hoca?
bitti ya.
Vallahi izle.
Oynayamadım ben bunu ya.
Finish çizgisindeyim.
Ya oğlum ben nasıl taşıyayım sizi ya?
Biz elendik.
Dur dur elim yenilesin bekle.
Exit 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 exit.
Exit, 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 exit. <laughs>
Ben çıktım.
Ya oğlum ne güzel geçmiştim ya.
Allah helal olsun Furkan geçti cidden.
Ne güzel.
Hocam Furkan'ın geçmesini nenem de yapar.
Bak.
E sen niye yapamadın o zaman beyefendi?
<laughs> Ben nenemiyim hocam.
Allah'ım ya.
Rengini siktiğim.
Hı.
Oh, yap yap.
<chuckles>
Beyler bugün o görevi yapıyoruz ve baba pilot.
Hayır hayır.
Ya siktir. Bu sefer
Hayır hayır.
Ya susun lan.
yan baştan ve pilot Tuna.
Ben pilot.
Pilot benim aynen.
Ah be.
Ne kadar sürmeyi öğrenmiş olsan da yine de gerek yok.
<laughs> Sizi alıp dağa çarpmam yok mu? Tam görevin sonunda. Yes. Bu ne la böyle böyle harita mı olur anasını?
Yine bu kapı açılmalı kapanmalı, ona dikkat etmemiz lazım.
Bu da çok uzun değil gibi. Uzun ona amına.
Çüş.
Ya ama çok basit yani çok
Kaç tane kapı var?
Oo, full kapı.
basit.
Dikkat edin. Aynen.
Kapı ama hani şey olarak basit. Tek yapılacak bir şey.
He, bazıları bunun kırılıyor, bazıları kırılmıyor kanka.
Ağzını edeyim. Gidip kırılmayanı buldum.
Kırılmayana denk geldim ama.
Oğlum bu ne lan, sürü sürü yayıldı. <laughs> Siktir. Lan kırılmıyor hiçbiri.
<laughs> Hocam çekilin.
Bir tanesi mi kırıldı?
Hocam.
Sona kaldı.
Abi sona kaldı. <laughs> Anasını satayım.
Geçeriz geçeriz hadi.
La biri beni düşürdü.
Ben de sondayım.
Oğlum bu ne lan?
Hayır. Vur bana, vur bana tokmak.
Geçtim.
Geçtim on dokuz puanla.
on üç puan bende.
Geçtim yedi puanla.
Herhalde kazandık ya. Çıktık.
Kaç puan aldın?
Helal.
yedi.
Tuna sen?
on üç. İyi, iki takım gitti.
Oğlum sen benden önce geçtim dedin. Senin daha fazla puan alman lazım. İnternetten dolayı mı geç ses geliyor?
Yok lan.
Ondan dolayı.
Olabilir. Hangi harita gelecek? Ha şu. Oo, bu biraz şey olabilir. Boşluğa düşmeli, ondan dikkat edin. Bir hata yaparsak nanay gülüm nanay.
Bu ik-, bu üçüncü el mi?
İki kanka.
<chuckles>
Ağlama Furkan, ağlama.
Ağlama değmez hayat.
Vereceğim meme ağzına.
Bu gözyaşlarına.
Çok zor da değilmiş ya.
Yok değil, oynamıştık bunu bir kere.
Yalan.
Oğlum beni en solda başlattı. Haksızlık değil mi bu ya? Allah top geliyor, dikkat edin.
Allah.
Okanlara dikkat, okanlara dikkat.
Furkan'a attılar, Furkan'a attılar.
Okanlara dikkat diyorum, o bana, o ne diyor bana?
<laughs>
La ecnebi çekil. Şu kapı keşke vursa Tuna'ya böyle. La oğlum çıkın lan ön ananıza.
Kapı değil ki.
Tokat yedim. Yumruk. Zümzük. Ağzına edeyim bana vurdu ya.
Tekte geçtim lan orayı.
Helal.
Ya abi araya düşürdü beni ya. Ecnebiyi kavuran. <gasps>
Ağzına sıçtım pervanesi.
La kalk.
Ya beni niye buraya atıyor bu?
Ya bak. Eniştemin tohumu.
Abi şaka mı bu ya? Cidden şaka olmalı ya. Cidden şaka olmalı ya.
Ya cidden şaka.
Oğlum geçemiyor.
Bitirdi.
Abi adam beni geri attı ya.
yedi puan anasını sat. Eğlendik mi?
Tam da ge- tam da geçiyordum ya.
Kesin elendik.
Başaramadık oğlum. Exit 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 exit.
Neyi başaramadım? Şimdi ol.
Exit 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 exit.
Tamam şimdi elimiz ısındı bak. Fena oynarız şimdi. Hadi.
Ha, nahısın.
Okan'ı
Nah.
O kupayı aldık.
evet. <unintelligible>
Okan şu şapkayı takar mısın? Lütfen bak. Hadi.
<clears throat>
Bir gir şu
Şapka mapka
Hadi totem
şapkanı tak.
yok hocam.
yapıyorum hadi Okan.
Aynen hadi bir şapkanı tak.
Şapka mapka yok. Nereden takacağım baba?
Ha, tak şu şap. Taktın mı?
Nereden takacağım?
Kanka yukarıda kıyafet şeyine gel. Şekline.
Evet.
Soldaki outfit. Oradan upper'a tıklayacaksın. Şapkayı bir kere tıkla takıyor.
<coughs>
Tamam. Şimdi o eve bas tekrardan yukarıda. Hazır verebilirsin.
Şimdi bana bas.
Biliyorum.
Aa, bu nasıl tek? Heh, bak şimdi.
Ah, ah.
Büyü bozuldu baba. Bizim sorunumuz buydu.
<laughs>
Bak rengin de değişti.
<chuckles>
Çok güzel oldu.
Hiçbirimiz bunun üzerine hiçbirimiz geçemiyormuşuz.
Bak net net finali görüyoruz.
<chuckles>
Net finali görüyoruz. Kazanır mıyız bilmiyorum.
Siktir.
Finali gördük.
Bak bak, bak final kazanırız, birinci oluruz diyemiyor da düşük tutuyor beklenti.
Kanka hayatımızda final görmedik. Bir dur onu başarak da sonra kupayı kazanırız ama satayım.
Aa, sevgilim arıyor. Ben kupayı veda
Hayda. Furkan kaldırdı kupayı.
Uyuma numarası, uyuma numarası. <laughs>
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 Aha, kayma.
Oğlum kaç gündür bunu yapıyorum.
Kayma görevi bak.
Ben bir sabit kalacağım.
Exit, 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 exit.
Ben bir sabit kalacağım bir dakika.
Hayır, hayır, hayır sakın.
Hayır, hayır. Aç sesi kıs oyna.
Kayacağız, kayacağız hadi.
Ama Furkan'a kayacağız.
<laughs> Furkan.
Konuşsana lan.
Furkan bitiremezsen çok pis söverim bak.
İki saat bülbül gibi şakıdın.
Sakın oynamamazlık etme.
Furkan büyüyü bozdun Furkan.
Abi bu yeminle hissediyor bu kız ya.
Yavaşe Furkan.
Hadi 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 Okan, hadi Okan. Sarılara takılma, sarılara takılma.
Takıldık Rıza Baba. Evlat Rıza Baban takıldı.
Rıza babanı.
Evlat Rıza Babanla düzgün konuş. Seni terbiye etmesini ister misin Rıza Babanın evlat?
Hadi efendim.
Vay babanın şarap çanağına la duramıyor.
Burada durmaman lazım zaten. Boş ver. Lan düştük.
Tuna. Woohoo, motherfucker. Tuna. Furkan'ın deliğine düşüyorum.
Allah.
Tuna. on dokuz puan.
Helal lan. on beş puan. Furkan nerede? İzleyeceğim hemen, oynuyor mu oynamıyor mu? Bak vallahi A F K bırakmış.
İzle izle duruyor. Bak. Ee, şimdi geliyor.
Şerefsiz.
Kanka zahmet etme Furkan, hiç zahmet etme bu.
Soracağım ben sana. Bizim diğer üçüncü bitirdi mi?
Galiba.
Ya Furkan cidden.
X, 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 X.
Şaka gibi.
Hocam ilk kez grupta birinci bitirdim. Benim golden daha tehlikeli bu.
Yok abi olmaz. Böyle olmaz. Aa, ah.
O. Aşkım değilim aşkım.
<laughs>
Diyordum aşkım, sen aradın uyandım aşkım. Göt.
Ne, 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 ne tırsak arkadaş, ben anlamadım.
Aşkım yatacağım aşkım kapatırsan.
Hazır ola geçiyorum.
He.
Bence Furkan komutanım diyordu. <clears throat>
He.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Furkan'ın geleceği yok gibi. Görüşmek üzere bir sonraki videoda inşallah. Hoşçakalın.